Dikkat! Yeliz Yeşilmen, Emel Sayın. Soru geliyor. Hangi ünlü Aşkım Aşkım adlı dizide Mehmet...
Niye olmadı?
Mavi Masa.
Aa, ben bastım
Emel Sayın.
Emel Sayın.
ya.
Ah, dinlemedin ki soruyu.
Evet.
Emel Sayın'ın ya
Soruyu
Evet.
ay
dinlemedin ki soru.
Aşkım
soruyu dinleme.
Hangi ünlü Aşkım Aşkım adlı dizide Mehmet Ali Erbil'in eşini canlandırmamıştır?
Aşkım'da Yeliz oynuyordu. Evet. Ama benimki bozuk galiba ya.
Ay ama niye
Ben basıyorum olmuyor.
Ya
Ben
damlandırmamıştır diyorsun ya?
işte soruyu dinleyecektiniz.
Niye olmuyor?
Sen kazandın yine.
25 puan turuncu masaya.
Kazandın.
İtiraz ediyorum bu soruya,
Sana geldi puan.
Emel Sayın eşimi canlandırdı.
itiraz ediyorum bu soruya.
Evet.
Yeliz Yeşilmen asıldığım
Ay buradan da tüm ekibe de sevgiler gönderiyorum.
Ama aşk olsun.
hizmetçiydi.
<laughs>
Devamlı bizi yakalıyor.
İtiraz
Yeliz Yeşilmen de
Basılıyorduk.
Devamını
yakalıyor beni karım.
Evet.
Güreş ediyoruz diyorum. Sarmaş dolaş görüyor diyorum ki ona güreş öğretiyorum diyordum.
söylesene.
Yani bir daha da öyle bir dizi de üstüne gelmedi. Ekip de muhteşemdi her şeyde. Gerçekten maalesef.
Emel Sayın'ın da kulakları çınlasın.
Evet, Emoş'umuza.
Seçenekler geliyor.
Sana geldi.
Aysun Kayacı, Doğa Bekleriz.
Ben mi?
Evet, sana geldi.
Hangi ünlü kulaklarını Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmıştır? Aysun Kayacı, Doğa Bekleriz.
Aysun Kayacı.
Aysun Kayacı 25 puan mavi masaya gidiyor.
Evet. Susarak kazandık.
Puanları buraya bekleriz.
Sorunun seçenekleri.
Bir dakika, bir dakika.
Hoşça kal, güle güle. Olduğu yerden ayrılan birisi hangisini söyler?
Hakkı abi.
İsmail.
Bir de soruyu anlayamadım.
Hoşça kal, güle güle.
Efendim?
Bravo İsmail.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Hoşça kal. Dikkat! Muhallebi keşkül. Deyime göre hangisinin sonuna çocuğu eklenir? Evet, Yeliz.
Bir dakika, çocuğu mu ekliyoruz? Muhallebi gibi çocuk. <laughs> Yani öyle gibi geldi.
Yani birkaç takı birden ekledin. Muhallebi çocuğu sadece.
İşte evet, muhallebi çocuğu.
Evet, turaj masaya gidiyorum.
Niye öyle bakıyorsun bana? Bak masayı kurtarmaya çalışıyorum. Burası yetişemiyor.
3 numaralı yarışmacılar. Dikkat! Seçenekler. Adana, İzmir. Hangisi Yeliz Yeşilmen'in doğum yeridir? Kim bastı?
Adana.
Hatice. Adana. Ya. Dikkat!
Hadi Ali sen konsantre ol.
Ben de.
Ali lütfen.
Seçenekler.
Hadi elin.
Hakim, savcı. Hangisi kıyafetlerde bir yaka türüdür? Kim bastı? Turuncu.
Hakim.
Hakim yaka.
Hakim yaka. Bravo. 25 puan turuncu masa. Seçenekler.
He.
Sirke, limon. Hangisinin beyazı temizlik yaparken kullanılır? İsmail.
Sirke ya.
Sirke.
Sirke.
Ben de bastım, yapamadım.
25 puan mavi masa.
Basmadın Hakkı abi. Sen basana kadar orası basıyor.
Yok çalışmıyor bak. Bak bak çalışmıyor.
Basamadığın için çalışmıyor diyor.
Bak
Konuş konuş.
Çalışıyor. Bir dakika sönsün o taraf ondan sonra.
çalışmıyor bak. Ya şu anda çalışıyor.
Bak çalıştı baba, şimdi çalıştı. Şimdi bir dakika.
Ya Hakkı abi hiç unutamayacağım bu programı.
Önce sönsün. Bir dakika sönsün. Alet bir kendine gelsin. Alet bir kendine gelsin. Bir rahat bırak aleti. Şimdi bas baba.
Ay bayılacağım valla.
Şimdi bas. Bak.
Evet.
Allah Allah.
Aleti yöneltmeyi bileceksin, yönetmeyi. Dikkat! Seçenekler. Pastırma, sucuk. Hangisi sonbahar mevsiminin sonunda gerçekleşen sıcak günler için kullanılır?
Aha.
Kim bastı?
Ben.
Başkan.
Söyle bakayım bebeğim, bastın söyleyeceğin.
Hangisi sonbahar mevsiminin sonunda gerçekleşen sıcak günler için kullanılır?
Pastırma sıcakta. Pastırma.
Pastırma yazı derler değil mi?
Aa.
Bravo! 25 puan mavi masa.
Bassaydım keşke.
Yeliz.
Sorunun seçenekleri: fil, zürafa.
Biz.
Hangisinin hortumu vardır? Kim bastı?
Öyle sormadı ki.
Dizdar. Kim?
Tamam da hayatım.
Fil. Bravo. 25 puan. Mavi masa. Dikkat, son soru geliyor. Seçenekler: pilav, karnı yarık. 4 numaralar. Kuru fasulye yediğimde ilk olarak aklınıza hangi... Bak bastı sanki biliyormuş gibi. 4 numara ne? Soru.
Pilav.
Pilav maalesef karnı yarık olacaktı. 25 puan mavi masaya gidiyor.
Susarak kazandık ya.
Soruyu soramadı ki.
Kuru fasulye dediğimde ilk olarak aklınıza hangisi gelmez?
Ha, gelmezdi.
Kuru fasulye dediğimde aklınıza pilav gelir. Karnıyarık gelmez.
Gelme.
Dolayısıyla puan mavi masaya gidiyor.
Ama olsun, kazandık yine.
Ve bu etap tamamlanıyor.
Hayır, toplamda.
Kazanan masaya bakacağız. Bu etabı mavi masa kazandı. Alkışlıyoruz. Ama finalde toplam puanlara ne kadar etki edecek bu? Şimdi göreceğiz. Yarışmacıların toplam puanları geliyor masalar. Dikkat! Mavi masa ve turanj masa kaçar puan topladılar? Araba için hangi masayla gidiyoruz? Mavi masa 510, turanj masa 675.